Geçtiğimiz yaz teknesini 3,5 milyona satan Kıvanç Tatlıtuğ Hindistan'dan 8 milyon değerinde katamaran sipariş vermiş.
Hindistan'dan.
Hindistan'dan mı? İlginç olan o zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Eşiyle birlikte bir hayalleri var. Dünya turu istiyorlar. Okyanusu açıp gelecek. Kıvanç Tatlıtuğ'un Hindistan'dan 8 milyon TL'ye özel yapım katamaran satın aldı. Yapımı tamamlanan tekne için oyuncu yelken dersleri de almaya başladı ve 8 milyon TL'yi de gözden çıkarmış bu iş için. 15 metrelik teknesini de 3,5 milyon liraya satmış. Bazen para konuşurken çenemiz yoruluyor. <laughs>
<laughs> Zenginin parası züğürdün keresi.
Aynen öyle. Hep sorduğumuz soruyu size de sormak istiyoruz.
Kesinlikle.
Usta oyuncular hak ettikleri değeri maddi manevi olarak görüyorlar mı? 53 yıllık usta oyunculardan bir tanesi Erhan Yazıcıoğlu programımıza konuk olmuştu. Demişti ki 20 bin lira istiyorum, yapımcı benimle pazarlık yapıyor, ona 5'e düşüreyim diye.
Şöyle söylemek gerekiyor. Demin de konuştuğumuz şey popülerlikle ilgili bu ara. Şimdi güzel bir kadını ya da güzel bir erkeği koyabilirsin oraya ama yanında mutlaka hem hikayen iyi olacak hem de tiyatrocularla, iyi oyuncularla desteklemen lazım.
Kesinlikle.
Şimdi buraya büyük para verince diğerlerine biz tiyatrocular zaten küçük paraya alışık olduğumuz için, <laughs> sesimizi de çıkartmadığımız için genelde tiyatrocular yani az para, biz televizyonlar çıktıktan sonra para kazanmaya başladık. Biz televizyon çıkmadan önce yani Levent'ten ikimiz de sadece bir tiyatrocu, evimizi geçindiririz, kiramızı öderiz, ikimizin altında iyi kötü bir araba öyle. Ama ne zaman ki televizyonda iş yapmaya başladık, özel televizyonlar açıldı, o zaman para kazanmaya başladık. Yani hepimiz ayı zor getiren insanlarız. O zaman dublaj yapardık. Mesela gençken ben dublaj yapardım. Dublajdan da para kazanırdık. Tiyatrocuların tek para kazandığı yer dublajdı. Ama ne zaman ki özel televizyon, yani TRT'de çalıştığımız zaman da çok küçük para alırdık. Biz o zamanlar mesela program da yapardık TRT'de. Pazar günleri telepazar vardı.
Ay.
Oraya çıkardık. Oraya. Gittiğimiz her şeyden ya 50 lira ya 100 lira. Onu da TRT bir ay sonra öder zaten. Gittiğin anda da ödemezler. Bir ay sonra gider TRT'nin veznesinden alırsın 100 liranı. Hiçbir zaman büyük para almadık biz.
Karı koca yaşadığınız en zor günü hatırlıyor musunuz maddi açıdan? Böyle bir şeyi denkleştiremediğiniz bir gün.
Çok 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 çok.
Anlatır mısınız bir tane?
Oğlumu doğurduğum zaman da çok zorluklar çektim. Bir de benim oğlum prematüreydi. Çok özel ihtimam görmesi gerekiyordu. O dönemde bayağı zor zamanlar geçirdik. Geçirdim yani. Çok zor zamanlar geçirdim.
Evet ya, kolay değil.
Çok dibe vurduğumuz zamanlar oldu. Çok başarılı çalışırken olacak o kadar TRT'de bir anda işimize son verdi. Çok beğeniliyorsunuz ama sizi bir süre dinlendirmeyi düşünüyoruz diye genel müdür bize mektup yazdı. Bize attılar. Çok konuşuyoruz, çok söylüyoruz diye. Ne zaman ki özel televizyon açıldı, biz ondan sonra para kazanmaya başladık.
Evet.
Yani öyle güzel bir programı, çünkü ticari beyin buradan kaçırmıyor. Hemen bizi oradan aldı Star televizyonu. Star'da yapmaya başladık olacak o kadar. Kıyamet koptu.
Evet.
TRT'deyken de kıyamet kopuyordu ama o kadar para almıyorduk.
Akıllı yatırımlar yapabildiniz mi? Yani hani yokluğu da görüp para da çok iyi geliyorken aman yarın öbür gün bu yine kesilir ben dikkatli olmalıyım deyip şey yaptınız mı?
Dedim, çok dikkat ettim bütün bunların hepsine. Çünkü Allah insanı gördüğünden eksik koymasın derler. Çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Dikkat ettim. Tabii mümkün olabildiği kadar oluyor. O kadar çok gider oluyor ki. İşte çocuk büyüttük, çocuk okuttuk, onu yaptık, bunu yaptık. Ben yine biraz daha tasarrufluyumdur. Levent biraz daha
Eli açık, savurgan mıydı?
şeydi, savurgandı. Benden ayrıldıktan sonra da o şeyi pek kotaramadı.
Evet.
Savurganlığı devam etti. O yüzden biraz üzüldüğünü sanıyorum son zamanlarda.
Evet.
Yardımcı olmaya da çalıştım ama
Kabul etmedi mi?
evet.
Evet, peki şey soralım size. Bir dizi ya da film teklifi geldiği zaman ilk neye bakarsınız?
İlk hikaye...
Yapımcıdan istekleriniz olur mu?
Hayır, hayır. Hiç kimseden hiçbir isteğim olmaz.
Aa,
Sadece hikayeyi seveyim. O rol bana göre, bu rol bana göre, bunu ben oynayayım diyeyim. Yani sevdiğim bir şeyi para almadan bile oynayabilirim. O kadarını söyleyeyim.
parasız oynayabilirsin.
Oynayabilirim. Çok küçük bir parayla yani. Masrafımı karşılayacak parayla.
Var mıdır öyle mesela? Çok sevdiniz.
Şu ana kadar olmadı. Şu ana kadar olmadı.
Ha.
Ama şu anda çünkü artık belli bir yere geldik.
Hı hı.
Tabii.
Bundan sonra seçme hakkımız var. Şimdi gençken her şeyi oynayabiliyorsunuz.
Evet, tabii.
Tabii.
Her işe gidiyorsunuz. Kim çağırırsa gidiyorsunuz. O ara ne yapılıyorsa orada oynuyorsunuz.
Tabii.
Ama şimdi belli bir yere geldikten sonra eğer belli bir paranız da varsa niye gidip her yerde oynayayım diyorsun.
Korumak zorunda.
Beni heyecanlandıracak bir proje olsun. Çıkayım oynayayım.
Şimdi
Şimdi mesela ben kaç senedir tiyatro yapmıyorum. 8 senedir tiyatro yapmıyordum. Bu oyunu bana genç arkadaşlar getirdiler. Sevdim. Ben şimdi yövmiyeyle birisinin yanında oynuyorum mesela. Bu benim tiyatrom değil.
evet, doğru.
Ben yapan arkadaşların, genç arkadaşlar, onlara da destek olduğum için memnunum. Orada yövmiyeyle oynuyorum. Ya para almasam da oynarım tiyatroda. Sevdiğim bir oyunda.
Peki bu kadar televizyon dizisi var.
Oyunu da
Niye şu an herhangi birisinin kadrosunda değilsiniz? Sizin gibi 55 yıllık bir oyuncu.
Şöyle ki bana geldi ama pandemide ben kabul etmedim.
Çünkü zaten ağır bir hastalık geçirdim. Sonra dedim ki bir daha aynı şeyleri yaşamak istemiyorum hastanelerde.
Tabii.
Bir de burada hiç kimse de gelemeyecek. Orada dostlarım elimi tutuyordu. Çocuklarım elimi tutuyordu. Dedim hastane köşelerinde kendi başıma ölmeyeyim dedim.
Ay Allah
Korktum.
Allah gecinden versin.
korusun. Ay.
Evet, onun için aşılarımı da oldum.
Evet, hepimiz.
Çok iyi yapmışsın.
Herkese de mutlaka olması gerekir diye söylüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü olmuyorum demek bir başkasının özgürlüğüne ihanet etmektir. Hepimiz bütün dünyada buna dikkat edip olmamız gerekiyor, el ele verip. Böyle bir şey yok.
Evet.
Ya ben böyle düşünüyorum, ben istemiyorum. Yok öyle bir şey, ben böyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünürsem ne olacak?
Evet.
Düşüncenin ötesine geçti artık.
Peki geri çevirip hayır deyip sonrasında pişman olduğunuz bir iş oldu mu?
Yok, olmadı ama yıllar önce bir dizi vardı. Artık ismini de şimdi söylemeyeyim.
Söyleyin, merak ettim.
Yıllar önce de kalmış nasıl
Evet.
Yıllar önce.
olsa.
Hayır. Tekstini gördüm, çok beğendim. Sonra bir başka arkadaşım oynadı orada. O şirkette sürekli bana iş teklif ederdi. Bunu da oynar mısın, şunu da oynar mısın, boyuna tekst yollarlar. Dizinin ilk bölümünü seyrettim. Ya bana niye bunu teklif etmiyorsun? <laughs> Hep başka şeyler Şimdi bana genellikle komedi dizileri geliyor.
Ha.
Evet, <laughs> doğru.
Şimdi herkesin bir şeysi var ya. Komedi dizisi yaparken beni düşünüyor ama bir drama yaparken düşünmüyor. Oysa ki ben onu oynamak istiyorum.
Oynarsınız tabii.
Neydi o dizi, çok merak ettik. Nasılsa geçmişte kalmış.
Vahide'nin oynadığı, Vahide Gördüm'ün oynadığı Annem.
Ha, Annem dizisi.
Evet, ağır dramdı.
Çok beğenmiştim.
Çok güzel dizi.
Evet.
Çok güzel bir şeydi ve de gayet de iyi oynandı. Güzel de devam etti. Ama onu da Faruk'a demiştim yani, aşk olsun. Bir tane de bana böyle bir şey teklif edin. Hep komedi oynar mısın?
Ya evet, bir ters köşe.
Hep komedi oynar.
Doğru.
Aynen, Nebahat Çehre'de sıkılmış ya köşklerde zengin kadın oynamaktan. Ama <laughs> öyle devam ettiriyor işte.
Hala da öyle.
Evet.